Çukurun içine bakarsan, çukur da sana bakar.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doktor Stan ve bugün günlerden Selena.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bugün e, support Selena oynayacağım.
Hepsini ez ve geç.
Hemen şöyle karşı tarafı da göstereyim.
Minyonlar doldu.
Yin, Cyclops, Sun, Lesley ve Franco var. Şimdi hızlı bir şekilde maça başlayalım. Öncelikle bir iki olalım hemen.
Toplan!
Şöyle bu arkadaşımıza bir yardım edelim. Şöyle birazcık da dürtelim.
Toplan!
Hadi bakalım.
Karanlık çukura gel, seni zafere götüreyim.
Bizimki de oradan güzel bir şekilde darladı ama yetmedi maalesef. Ben şöyle artık yukarı mı gitsem diye düşünüyorken ayağımıza geldi.
İlk kan.
Ve yakaladık. Bitti.
Dur!
Görüşürüz kardeşim.
Bir düşmanı katlettin.
Hemen buradan X P'ye doğru güzel bir şekilde dönelim. Franco burada. Lesley burada mı bilmiyorum.
Sence hmm, saçımı maviye boyamalı mıyım?
Şöyle bir kontrol etmek istedim. Yok, burada değil. Tamam. Okey. Şimdi uğraşabiliriz. Hemen şöyle bir ısıramadım. Neden olduğunu bilmiyorum. Ama bir ısıraydım. Çok tatlı olacaktı.
Bir düşmanı katlettin.
Hayır. Hayır. Yapma.
Katledildi.
Aga be. Olsun.
İkide iki attı.
Yapacak bir şey yok.
Düşman katledildi.
Olabilir böyle şeyler.
Tabii.
Hemen hızlı bir şekilde tekrardan yukarı geçmem lazım.
Ama benim gibi muhteşem elfler de var.
Aşağıda ne oluyor? Son Zilong'u bayağı bir eziyor. Bakalım. Biz de hemen buradaki olaya dahil olmamız lazım.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yoksa hayır. Hayır, bırak bırak beni, bırak beni. Teşekkürler. Onlar acaba nerede diyecektim. Onlar çoktan gittiler. Franco'yu yakalamayaydık iyiydi.
Toplan!
Hayır.
Katledildin.
Ah Layla ya, var ya. Birazcık daha erken gelebilseydi çok daha güzel şeyler olabilirdi.
Toplan. Toplan.
Şu an büyü direnci çıkan yok. Bu güzel bir şey. Kaplumbağada bir olay var. Hemen bence oraya bir gitmemiz lazım.
Sadece için vaktim var.
Oradaki olaya dahil olup
Düşman seri katile bağladı.
belki oradan bir ekmek çıkarabiliriz.
Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor.
Maalesef çıkaramadık. Acaba o hala devam edecek mi diyecektim.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Devam etti. Şöyle bir deneyeyim diyecektim. Fakat denk gelmedi. Olsun. Şöyle bakalım. Güzel, hiç kimse yok. Hemen yukarı doğru çıkalım. Çünkü Layla'ya burada bir baskın atacaklar. Bu bariz. Şurada pusuyor olabilirler mi?
Bu küçük adım çukurun iradesidir.
Evet, tahmin ettiğim gibi oldu.
Düşman katledildi.
Evet abi.
Bir düşmanı katlettin.
Alev atışıyla aradan çıkarttık. İyi oldu. Şimdi buraya Yin gelecek.
Saldır.
Aşağıdan ben onun görüşünü aldım.
Geri çekil.
Şimdi Yin gelecek buraya. O da buradaki olaya dahil olmak isteyecek derken geldi zaten burada. Şurada duruyordu. Bakalım.
Karanlık çukura gel.
Şurada bekliyor.
Toplan. Anlaşıldı.
Onu belki şöyle bir rahatsız edersek iyi olabilir. Hemen hemen diğer formumuza dönüşüp.
Takım arkadaşın katledildi.
Hayır hayır.
Düşman ezip geçiyor.
Aa, birinci aldığı anda bitiyoruz ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok sıkıntı. Ölür umarım diyecektim ama. Çok iyi. Çok iyi. Çok güzel korudu. Korudu korumasını ama Yin gitti.
Kuleniz yıkıldı.
Yin direkt yedi denizin kılıcı çıkmış.
Teşekkürler. Ay neden bana bu kadar sıcak görünüyor?
Ben o zaman direkt şuradan bir ortaya gideyim. Eğer kuleye devam ederse diyecektim. Ediyor zaten. Eğer kaçarsa alev atışıyla alırım diyecektim ama gerek bile kalmadı.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Ah, kuleye vurmasın diye iteldim ama geç maalesef yaptım bu işi.
Saldır!
Boşu boşuna gitti şu an. Yapacak bir şey yok. Olur böyle şeyler. Ama bizim Layla sanki biraz
Takım arkadaşın
Hemen cam bastı. Okey. En azından onu almış olduk.
Kuleniz yıkıldı.
Aynen kardeşim. Bak şimdi yakaladım. Allah Allah, oradan çıktılar mı? Çıkmışlar. Ne ara çıktınız be? Sen bence buradasın diyecektim ama maalesef orada değilmişsin. Şöyle bir deneyeceğim.
Kuleniz saldırı altında.
Gel bakalım buraya. Bir intikamımızı alalım.
Kaplumbağayı katletti.
Şuradan da şöyle. Olmadı. Gitmiş herhalde. Çikilops geldi buraya. Hoş geldi. Ah, çok güzel bir şekilde tutsaydım mükemmel olabilirdi.
Düşman aman vermiyor. Düşman ikide iki geri çekil.
Yapacak bir şey yok. Hiçbir şekilde bir şey yapamıyorum.
Düşman destan yazıyor.
Maalesef hiçbir şey yapamıyorum.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında.
Gitmem lazım. Çok aşırı derecede üstümüze oynuyorlar. Takım da iyi değil şu an. Ben de biraz iyi değilim. Yine kötü yakalandım.
Kuleniz saldırı altında.
Ondan dolayı
Bir düşmanı katlettin.
yapma bunu. Bırak beni. Bırakmazsan da sen bilirsin.
Kuleniz saldır.
Peki.
Stan yazıyor.
Yine oradan çıktı bir güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben gene
Üst kuleniz saldırı altında.
ölümsüzlük almış. O yüzden yaptığım şey pek işe yaramadı.
Düşman destan yazıyor. Seri katil.
Hemen şöyle bir kaçış. Çok iyi oldu. Bırak artık peşimi. Bırak. Çok iyi.
Düşman kana doymuyor.
Abi adamlar sürü halinde geziniyorlar ama biz teker teker geziniyoruz.
Kuleniz saldırı altında.
Hemen çıkmam lazım. Çok güzel oldu.
Kuleniz yıkıldı.
İyi yedirttirdim onu. Ya bırak artık peşimi ya.
Üst kuleniz saldırı altında.
Alamıyorsun işte, bırak. Daha neyine zorluyorsun? O benim hakkım kanki.
Kana susamış.
Ben onu tuttum yani. O benim hakkım.
Üst kuleniz saldırı altında.
Düşman katledildi.
Çok güzel. Zilong ölmeyesin minyonu.
Buraya kadar.
Hadi bakalım.
Durdurulamıyor.
Sana da aldık. Çok iyi oldu.
Katledildi.
Çok iyi oldu. Maçı az da olsa sanki çevirebilecekmişiz gibi bir ümide kapıldı. Bakalım, umarım çevirebiliriz. Yin hayatta acaba nerededir? Buralarda bir yerlerde pusuyor olabilir mi? Bence geri çekilelim.
Geri çekil.
Çünkü daha dakika dokuz on, dakika on iki Lord'unu beklersek daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Bizim arkadaşlarımız birazcık sabırsız. O yüzden
Bu küçük adam çukurun iradesi.
çok iyi, çok iyi. Alev taşını görmediniz arkadaşlar. Ben onu öylesine hava olsun diye attım.
Saldır.
<laughs> Nereden gelebilir? Oradan gelebilir diyor ama
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
tamam, okey.
Teşekkürler.
Sun geliyor burada. Klonunu tutmuşuz. Yapacak bir şey yok. Ya Franco yapma kardeşim. Deneme bana. Deneme. Zaten stres altındayım. Hemen gidip manamızı dolduralım. Çünkü ortalık kızışacak belli yani. Hemen şöyle gelelim abi. Önce şuraları bir kontrol edelim. Bakalım. Oradan direkt
Önce koridoru ittir.
hemen bozalım onu.
Rakipsiz. Takım arkadaşın katledildi.
Çok güzel.
Düşman katledildi.
Çok güzel. Çok ince bir yerden tuttuk ve onu bir güzel öldürdük.
Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi.
Ben bir Leslie'ye doğru gideyim. Yapacak bir şey yok. Tutamadık. Olsun. Çiklops var.
Takım arkadaşın katledildi.
Eğer tutarsak ölür mü? Ölmedi. Yapacak bir şey yok. Alev atışımız olsaydı kesinlikle alırdık bu arada. Şöyle büyü dirençlerine bir bakalım tekrardan. Herhangi birisi büyü direnci almamış.
Üst kuleniz
Çok iyi. Bu da demek oluyor ki ileriki raddelerde biz bu arkadaşların hepsine kelimenin tam anlamıyla tek atacağız. Hiç oraya girmeyeceğim.
Saldır!
Üstüme doğru geliyor ama Hiçbir şey fayda etmeyecek.
Düşman lordu katletti.
Lord'u da aldılar. Eğer bu Lord'u tutarsak çok iyi bir şekilde aslında maçı da kazanabilme ihtimalimiz yükseliyor.
Düşman kuleniz saldırı altında.
O yüzden önceliğimiz Lord'u tutmak ve daha sonrasında da maçı kazanmak. Şöyle bir bakalım abi. Alalım abi. Çok güzel aldık onu. Çok güzel bir şekilde tuttuk. Tatlı bir tutuştu. Yapma. Olsun.
Düşman seri katile buraya kadar.
Mükemmel. Mükemmel bir şekilde arkadaşlar. İkisini de aradan çıkarttık. Şimdi e, hayatta Yin var. Ve tabii ki de Çikilops var. Yin geliyor. Şöyle yavaşlatalım onları diyecektim.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama maalesef ki olmadı.
Geri çekil.
Sıkıntı değil.
Üst kuleniz saldırı altında.
Çıktılar.
Düşman ikide iki attı.
Hemen şöyle bir fake atalım. Ölüyorduk az kalsın. Allah'tan yakması falan yoktu.
Üstünüz saldırı altında.
Yoksa cidden gitmiştik yani. Görüşürüz kardeşim. Onu da aldık arkadaşlar.
Üst kuleniz saldırı altında.
Umarım bu maçı kaybetmeyiz. Çünkü gerçekten de kazanmak istiyorum yani.
Kıldı. Takım arkadaşın katledildi. Üstünüz saldırı altında.
Hayır, hayır. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Yin, Yin'i çok güzel bir şekilde aldılar ama maalesef ki Lesley de onu aldı.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yapacak bir şey yok. Sorun değil. Sen şuradasın galiba. Çok iyi, çok iyi. Mükemmel bir oyundu. Ama umarım bunu bir zaferle taçlandırırız. Yoksa gerçekten büyük bir sıkıntıda olacağız. Onlar hala oradalar. Sonunda çıkabildiler. Şimdi onlar acaba buradan bir deneme yaparlar mı diye düşünüyorum. Yok, hayır, yapmıyorlar. Peki. Peki burada mısınız? Orada da değiller.
Saçımı maviye
Karina'nın yanındalar. Şöyle bir bakış atalım. Birazcık şöyle bir korkutalım.
Ben hemen şöyle bir manamı bir yenileyim. Şu an hepsini tek bir fight'ta almamız lazım. Arkasından direkt Lord'u alıp sonra bir fight, bir fight daha kazanmamız gerekiyor.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Yoksa çok zor.
Takım arkadaşın katledildi.
Buradalar.
Geri çekil.
İyi kurtuldu. Geldiler. Sen gel abi. Bunlar klonu. Bunlara çok da fazla takılmaya gerek yok. Şuraya bir bakalım abi.
Efsanevi.
Çok iyi bir şekilde tahmin ettik ve resmen adamı aldık.
Karanlık çukura gel. Seni zafere götüreyim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Çok iyi. Mükemmel oldu. Çok süper oynadık burayı ama bakalım bu güzel oynayışımız bize win'i getirecek mi? Umarım getirir. Şöyle yapmak istiyorum. Azıcık bir korkutayım. Abi, abi beni alacak. Beni alacak. Alamadı. Oh, bir de üstüne tuttum onu.
Düşman katledildi.
Çok güzel bir intikam oldu. Teşekkürler arkadaşlar. Çok güzel kafasına vurduk. Şu an iyi oynuyorum. İyi de gidiyorum. Fakat bizim takımın da bana birazcık yardım etmesi gerekiyor. Umarım bana yardım ederler.
Geri çekil.
Ve bu maçı win'e çeviririz. Ya bu maçı kaybetsem dahi atacağım. Sıkıntı değil ama niye kaybedelim? Umarım kaybetmeyiz.
Lord'a saldır.
Franco, senin orada olduğunu ben bayağı bir tahmin ettim ama kanka. Yine gel üstüme. Hayır, hayır, hayır. Yakaladı abi. Yakaladı, yapacak bir şey yok. Franco yanında varken gitmememiz gerekiyordu.
Bir kule yıktı.
Aslında ona tek atabilirdik. Ama bizim kuleye de bakmaları lazım.
Üssünüz saldırı altında.
Şöyle bir minyonlara bir saldırabilirseniz. Şöyle toplanın abi. Hiç oraya gitmeyin. Orada ölürsünüz diyeceğim. Ama yine orada ne yapıyor? Lord'u alıyor. Leslie ile beraber. Galiba alacaklar. Büyük bir ihtimal alacaklar. Aldılar. Maalesef aldılar. Burada Zilong ne yapıyor? Durdu. Kuleyi almak istemiş ama o birazcık zor. Benim şu an yeni düşürmem gerekiyor. Benim yeni düşürmem aşırı derecede bizi öne geçirir. Lord da geliyor.
Şurada olabilir diye düşünüyorum. Zaten oradaymış. Lesley de artık sağlam vurmaya başladı. Buraya geçmiş midir? Tabii ki de geçmiştir.
Bir düşmanı katlettin.
Çok güzel bir şekilde onu aldık. Git abicim. Sen oraya gidiyorsun.
Neden bana bu kadar sıcak
Ver abi onu da bana.
Toplan. Geri çekil.
Okey, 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 okey.
Karanlık çukura gel.
Seri katil.
Yapacak bir şey yok.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Çikilops da geliyor.
Geri çekil.
Gel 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 gel. Aa, gittik. Franco'yu tuttuk, olmadı. Olmadı maalesef, yapacak bir şey yok. Hemen buradan tekrardan şuraya doğru girmiş midir? Yok, girmemiş. Çok iyi. Ama şimdi Çikilops oraya girebilir mi? Yok, hayır. O da oraya gitmedi.
Düşman katledildi.
Araba tuşunu görmediniz arkadaşlar. O sadece adamı öldürdük diye artistik olsun diye, sakın yanlış anlamayın.
Sana fan kulübüme katılman için bir şans vereceğim.
Öyle bir dünya yok. Hayır. Görüşürüz. Görüşürüz Yim babacım. Hayır.
Buraya kadar.
Hayır ya.
Düşman ikide iki attı.
Çok yanlış hata yaptım.
Düşman katledildi.
Olsun olsun olsun, çok güzel. Çok güzel düştüler. Çok güzel düştüler. Şimdi şunu da bir alırsanız abi. Bir toplanın. Bir toplanın. Lale tek başına gitme. Erirsin. Gitme. Gitme, erirsin. Dua et ki adam sana devam etmedi kardeşim. Yoksa bir devam etseydi emin ol ki seni almıştı yani şu an. Nana ne yapıyorsun kanki? Minyon öleceksin. İki dakika şuraya gidebilirsin. Aha. Bizim Karina'ya saldırıyorsun ve büyük bir ihtimalle aldı. Yok, alamadı. Çok güzel. Tamam kardeşim, pusuya dikkatse. Okey. Senin
Buraya kadar.
mesajını dikkate alacağım. Ee, şimdi onlar gene
Düşman katledildi.
Lord'a giriyorlar mı acaba diye düşündüm. Hayır ama Sun burada. Ah, yukarı çıktı. Tamam, okey. Sen şuradasın dostum.
Bakın. Lesley gelir misin? Gelmedi. Şu an Lesley çok güzel vuruyor. Lesley'i aslında hiç ama hiç yakalanmak istemiyorum. Yani iki vuruşta bizi alır. Ve bizi gönderebilir yani.
Takım arkadaşın katledildi.
Arkasında
Düşman ikide iki attı.
tabii ki de Franco'su var. Çok zor bir maç. Yapacak bir şey yok. Franco ne yapıyorsun kanki orada ya? Bir gözükmüyormuş gibi yani böyle. Tamam kardeşim, sağ ol. Teşekkürler. Gene geçtin oraya.
Neden bana bu kadar sıcak görünüyor?
Allah Allah. Bak hala oradasın. Yok değil. Okey. Ama
Düşman lordu katletti.
yapacak bir şey yok abi. Gidemiyoruz yani. Burada mısın? İyi bari Yin direkt bize gelmedi. Manamız da yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi ben nasıl tutayım burayı?
Buraya kadar.
Yani ben burayı şu an nasıl tutabilirim? Hiçbir bilgim yok. Yani Lord da geliyor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman üstünüz saldırı altında. Arkadaşın katledildi.
Yani yapacak bir şey yok abi, bitti. Olsun. Takım arkadaşlarımız birazcık yardım etseydi belki bunu halledebilirdik. Ama maalesef olmadı. Yapacak bir şey yok. Gene de bu videoyu atacağım. Ne olursa olsun. Evet, maçımız bitti ama keşke böyle bitmemeliydi. Sağlık olsun diyelim. Yani keşke Layla birazcık oynasaydı. Gerçekten çok güzel olabilirdi. Ama maalesef yapamadı arkadaşımız. Olsun. yüz kırk iki K vurmuşuz. Takım savaşında yüzde elli yedisinde olmuşuz. Sağlık olsun diyelim. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz de dislike tuşuna basıp abone olup bildirimleri tümü yaparsanız arkadaşlar çok sevinirim. Bu video hakkında görüş ve, e, yorumlarınızı da yorumlar kısmında belirtirseniz çok çok mutlu olurum. Herkese iyi günler. Bay bay.